Bizim köyün üçüncü camisi bu cami. Burada hiç hizmet yok. Şefkat hiç hizmet etmiyor.
Tamam, sunuculuğu sen yap. Geç. Küfür harici her şeyi söyle.
Cayvar'a yeni muhtarı Ergenli camisine hiç bakmıyor. <laughs> Mahallesine. Ne var ne yok hep Cayvar'ın merkez mahallesine hizmet ediyor.
Küfür harici her şeyi söyle. Sunucu sensin.
Bizim muhtar haksızlık yapıyor ya. Aslında mahallelerin hepsine yapması lazım. Çay işi, oturma yeri.
Yapacağım bir şey oğlum buraya.
Yapacağım iş yok. Hepsini bir başlatması lazım. Şu Akay Mümin evi. <laughs> Evet, Akay Mümin evi. Kelan Aka'nın evi.
Gidelim mi öyle çolak mermin evine doğru?
Aman abi sen de
Ha, ne olacak?
Köpek ısıracak bizi. Şu karşıki ev Kelan Mehmet'in evi. Bu çeşme, abdest alma yeri. Ergenli camisinin abdest alma yeri.
Ha, bu da Cumhur'un evi.
Şu da Mazlum'un evi.
Bu.
Aha, bu ev Hacı Mazlum'un evi. Hacı Hava'nın evi.
Allah Allah.
Ahmet Gül'ün evi bu ev. Şu karşıdaki ev Salah Ağam'ın evi.
Bir tane bir tane biliyorsun ya sen bunlar.
He?
Sen bunlar hep biliyorsun ya.
Ee, şu karşındaki Büyük Mazlum Salih'in evi, soldaki. Diğer arkadaki Hasan'ın evi.
Aa, o gazla kimin onu da biliyor.
Bu da Salim İsmail Ağam'ın gazda. <laughs> Gazda da bağırmaz. Telefonda.
Ha ha.
<laughs> Vallahi.
Var var. Oo Murat böyle de iyi oluyormuş la bu.
Ha?
Böyle aşağıdan beri de böyle çekim yapmak çok güzel oluyor.
Hello. <laughs> Aa çek İsmail abi anasını çek. <laughs>
Tamam tamam.
Çek bakayım.
O da inandı görüyor.
Mazlum ağam gidelim. Çek.
Mazlum kim lan?
Evin önünü çek. Hacı Mazlum'un evi bu ev.
Mazlum emma. Frak, fraktıla sağlam, haberin olsun.
Çok oldu.
<laughs>
Bu Karakay'ın Celal'ın evi, Kaşif'in evi, şu ev.
Bu kimin?
Kara Kaşif'in evi.
Bu.
Celal Enemizin evi.
Allah Allah. Bunu bunu yeni mi yapmışlar la oraya?
Ha şu ha, Hacı Nur'un evi. Bu merhum Yaşar Ağam'ın evi.
Hayret dediğim bunu yeni mi yapmışlar? Güzel de olmuş ha ufak yine. Hadi şöyle gel.
Ümid'in evi bu evi.
Havlu da iyiymiş ha. Nereden aklıma geldi? Şans da anasını.
<laughs> Ergenli'nin Fakir mahallesi burası.
Ha. Abi. Ha şu güdüklüğün evi değil mi lan şu?
Aa şu karşıda gördüğün Güdükgil'in, Güdük'ün Salih'in, Selahattin'in, Bekir'in evi.
Gül. Bunlar hep aynı yerde mi oturuyordu lan?
Yok, Bekir'in evi değil aşağıdaki. Evi önünü çek şu evi.
Şunun mu?
Ha.
Yok la kara bakıyor.
Arkadaki Güdük'ün Bekir'in evi. Çeksene lan.
Ha bu güdüğün Bekir'in evi mi?
He he.
Ha?
Şu da Nur'un evi.
Ha yavrum asalete bak la.
Bu Büyük Mahmut'un Nur'un evi. Şu Güdük'ün Selahattin'den Salih'in evi.
La sele insan bir davul tutar la. <laughs> Neyse seni de ben söyleyeyim. Aa bu da bizim sunucumuz.
Ben söyleyeyim abi.
Sen zaten söyleyin oğlum.
Yok yok. Bu evde Güdü ne Güdü la? Büyük Mahmut'un Yusuf'un evi.
Milletin dünyadan haberi yok. Biz Ergenli mahallesine düğüne geldik.
Biz çekimdeyiz oğlum şu an.
<laughs>
Cayvar'ın yosmarasını öğretiyoruz. <laughs> Ne pislik sokaklar ya. Asfalt istiyoruz, asfalt. Cayvar'a Cayvar'a acilen asfalt istiyoruz. Yeni muhtar bak oğlum duy, duymasan duydururum sana. <laughs>
Sen şuna desen ben bir şey yok.
He? Az söyleyeyim ya.
<laughs> Söyleme. Aman. Aman diyeyim.
Ne kadar göreceğiz ki.
Bu da bu da bize bu da bizim damat.
Hadi kovala burada ya. Hadi çık oğlum, senin basına vereceğiz hadi.
Aleykümselam.
Yalanları yiyeyim ben. Hep görüşün zaten sen. Gel al.
Aha.
Selamünaleyküm. Bizim damat da işi yok ya. İnsan kapıda karşı. Yok yok.
Bu hayatı
Damat nasılsın canım? Sakin ol. Ben sakin olayım, sen sakin olma. Sen devam et. Hoş bulduk damat.
yaşlandım oğlum ben, ne genç.
Video çekiyor.